Diyormuş. Köpek ama biz de ama keçi de tavuk da sonra bir de sonra yiyormuş. Neymiş?
Bu kadar mı öğretmenim? Var mı daha?
Var.
Tamam, dinliyoruz.
Şekleniyor. Sislenişer sisli.
Öğretmenim, ben duyamıyorum.
Sus çocuk.
Peki.
Sonra diyormuş. A, i diyormuş sonra. Oh, dedim de. Dedem geldim. Gidiyormuş, gidiyormuş, gidiyormuş. Tavuk da e, e diyormuş. Ama üstünü tutmuşlar. Sonra A, I, O, miau, tık diyormuş. Ona ne diyor? Ama adamı
Öğretmenim, onlar nereye gidiyorlar?
Şey, eve gidiyorlar.
Eve gidiyorlar, tamam.
Değil ama Sus sus!
Duyamadım. Ne dedin öğretmenim? Ama duyamadım.
Bak.
Öğretmenim lütfen, duyamadım.
Ne diyorum? Bak sus.
Tamam.
Ne olur?
Okulda da mı böyle yapıyorlar?
A, I. Ya. Ne diyormuş ona diyormuş. Dedi dedi. Ona diyor. Ona diyor.
Ben duyamadım arkadaşım Derya. Ne anlatıyor öğretmen?
Ben de duyamadım. Öğretmenim kendini anlatıyor.
Ben duymuyorum öğretmenim.
Çocuklar dedim.
Biraz bağırır mısın öğretmenim?
Ne?
Biraz bağırır mısın? Ben duymuyorum. Ne olmuş?
Çocuklar ya. Çocuklar nasıl mı kızıyorum ya?
Kızma öğretmenim, biraz biraz anlatır mısın? Ne olmuş?
Bak baba. Baba kalsın ya.
Ben baba çocuk.
Tamam. Sonra yiyormuş. Ama adamlara bakıyormuş. Pencerede bakıyormuş. Ne kediler yiyormuş. Ha, evde de yiyormuş. Sonra bir şey bitti.
Teşekkür ederiz. Öğretmenim, bize soru sorar mısın?
Bir şey yap. Şey yapacağım. Yeni sen olacaktı ya diye.
Hı.
Yani
Bize masalla ilgili soru sorar mısın öğretmenim?
evet.
Sor bakalım, dinliyoruz.
Yine 12'de sonra diyecek ki
Hani soru sormadın öğretmenim?
ama yine 12'de eten akşam sonra izleyeceğiz çocuklar.
Tamam öğretmenim. Şimdi Fareli Köyün Kahvaltısını mı okuyacaksın yoksa sonra mı okuyacaksın?
Dur sonra alacağım.
Tamam.
Bir sana bakayım. Neymiş?